Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Stumble Guys'e devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün part 2'yi çekiyoruz. Yani geçen videoyu biliyorsunuz zaten, talihsizlik yaşadık.
Yani buslama oldu.
Ondan sonra aynen adamlar bizi blokladı.
Bus bus bus.
Düştük. Şimdi açmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Şuradan 25 çok muahlayalım.
Hemen şunu bir alalım.
Muahladık.
Bunu da alalım. Oh oh mis.
Arkadaşlar bu arada yani arkadaşlar bu arada yani şu arttırmalar keşke <laughs> arkadaşlar bu arada keşke şu arttırmalar 20 olsa video çıkartamıyoruz 20 olmadığı için.
Yani nasıl oluyor videolar yani? Sarıyor değil mi kutu açılımı falan? Ah! Ne? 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 Ne alakası var lan?
Keşke yemin ederim bak keşke şu 15 olsa video çıkartamıyoruz şu 15 olmadığı için.
Oğlum bak konuşma konuşma bak. Ne alaka lan? Aga düzen.
Ne alaka <laughs> ben de bilmiyorum.
Aga efsanevi çıkartıyorduk. Bak sen ne diyorsun? Bak ne diyorsun kardeşim, ne diyorsun?
Ayağımı çıtlattım. Olabilecek hele. Elim acımıyor zaten. Bugün zaten
Aa, iki şey sonra yeni adımları alıyoruz.
ben böyle <laughs> yapa yapa her gün el çıtlatıyorum.
Tamam. Ay el çıkartıyorsun kardeşim.
<laughs>
Lan payloça çıkıyordu.
İşte el çıtlatıyorum. Çat çat diye ses çıkıyor.
Tamam aferin.
Şöyle yapıyorum, çat diyor.
Evet aferin sana.
Tamam.
Arkadaşlar okullar da açılıyor. Hadi hadi lütfen. Lütfen. Yes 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 meow.
Kedi miau.
<laughs> Meow.
<laughs> Miau. Miau. Arkadaşlar kedi sesi gelsin. Miau.
Gelmesin.
Bak bunu diyor. Miau.
Aynen kedinin ismi Meow.
Miau miau.
Şş, hayır hayır o şarkı yok. O şarkı yok. Evet arkadaşlar buradan da bu çıktı. Ben ya sus.
Arkadaşlar YouTube artık
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hop buradan da aldık. O adımlar. O bende vardı zaten. Şimdi o fullledik lan, oynamamıza bir gram gerek kalmadı.
ben demek ki ben de fullleyebileceğim.
Evet sen de fullleyebileceksin. Ve ne çıkıyor?
Deyip de 50 kalın.
Ya oğlum bak. Hadi tamam bari bunlardan çıksın da. Mor paracıktan açak bir sürü. Aga o efsanevi çıkartıyorduk ya.
Keşke tümünü al diye bir şey olsa.
Kalan elmaslar ve mor paralarla da artık bir kutu daha açılımı daha çekeriz arkadaşlar. Zaten siz istiyorsunuz. Biz de çekemiyorduk zaten.
Yani biz istemiyoruz ama sizin için yani.
Biz de arkadaşlar şöyle gösterelim. Bir dakika şuradan bir çık.
Bizde mesela dur lan, nasıl yapıyorduk Efe o kilitli olanları falan nasıl gösteriyorduk? Ha mesela gösteriyorum. Bize bir sürü bunlardan kilitli sadece. Yani efsaneviler çok yok. Yani çıkarması az var. Bunlardan az var. Bize sadece bunlardan lazım.
Yani siz
Yani mor parayla bizim çok işimiz kalmadı. Yani ne bileyim ya, belki bir ara yaparız. Böyle bayağı bir 6-7 bin taş yatırır. Belki ama belki yani çok nadir bir şey.
hani
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha demin bir olaycıklar oldu. Önde aramalar falan oldu. Şimdi devam ediyoruz açmaya. Evet, neresini açacağız ki, zaten az kaldı. Bitti bitecek. Hemen buradan bunları alıyoruz.
animasyon.
Aynen.
Animasyon.
Animasyonda şey mesela kazanma animasyonu. Kazandığımızda oluyor. Destansı. Hadi bak, efsanevi ya da özel. Efsanevi ya da özel. Özel, özel, özel geldi. Gelmedi. Lan bari bir yana kaydırsaydım.
Anne valla.
Olmayan çıksaydı.
Ben de destanslara geldin.
Tamam. Son.
İki tane. Miyav şu şu.
Özel ifade. Tamamlandı. Özel ifade var bizde zaten.
Bir dakika.
Ve
İki tane yaparsak ne olur?
ne bileyim. Ve hadi efsanevi çık bari ya. Tam bu olur. Tam civciv.
Civ civ. Miyav.
Aa, yeni sarı. Cidden civciv ya mı dedin?
<laughs> Kedisiz çıkardım.
Tamam.
Miyav.
Şimdi kombinimizi ayarlayalım. Bir dahaki videoda da şu işte mor paralarla kalan paramızla da kutu açılımı yaparız.
Ve
Şimdi nerede miyav? Ha, miyav.
miyav.
<laughs> Şimdi
Abi en iyi ses çıkartan ben değilsem. Yani başka bir şey bilmiyorum.
muzcuk mu? O muz da yakıştı buna. Ama biz yeni aldığımız şeyleri deneyelim.
Bence
Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi maçımızı arıyor. Biz öyle sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Okullar açılıyor işte yine. Yine okullar açılıyor. Ay ay, maraton başlıyor yine.
yani not sınavlardan
Evet. <laughs>
<laughs> arkadaşlar ben ne diyorum, kafam gitti.
Tamam, sus sus sus. Arkadaşlar Efe daha demin şey dedi. Sınav haftası olmadan sınavlardan <laughs> kaçıyorsunuz.
<laughs>
Biz bir o şekilli şukurlu. Of.
Ah.
Kafan.
Kafa. Kafa.
Bum.
Kafa.
Of, kendimi busladım azıcık.
Göt.
Ah.
Oh.
Ah, miyav düştü Efe.
Miau. Up.
Hop lan. Top oldum ben, koşuyorum.
<laughs>
Benle voley neydi? Sopayla topa vuruyorlar ya, ondan.
Ondan işte siz anladınız ondan. Uy şekilli şukurlu be.
Uy.
Uy neyse arkadaşlar diğer tur Evet arkadaşlar.
Uy. Oyun oynayamayacağım.
Artık tamam sus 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 hocam sus.
Gelin.
Maç başladı. Konuşmayınız. Hop. Oğlum bak bu kedi kostümünü sevdim. Bu efekti de sevdim. Alevli yanarlı dönerli.
Abi bak of ya senin yüzün oldu.
Aga ne yapıyor adam? Aga ne yapıyor?
Vay vay benim taktiğimi çalmış.
Aga ben onları yapamam.
Ay ay.
Yaparım da. Riske atmayayım aga.
Arkadaşlar siz de risk atmayın.
Uy. Uy hareketi kes.
Evet. Benim için oyun bitti şu anlıkta.
Miau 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 miau. Mınınınını.
Çiki çiki çuva.
Bir daha onu dersen
<laughs> Telif.
kafanı mıncıklarım.
Telif.
No telif.
Yes telif. <gasps> Yes kaybetme.
Neredesin lan? No kaybetme. Neyse arkadaşlar final maçı oluyor şimdi.
Oy.
Hoppa. Oğlum hadi bir geçemediniz ha.
Lan 4 kişi finale kalacağız hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Bak.
Ah be abi.
Abi.
Lan. O ses neydi?
O ses neydi? <laughs> Ah be abi. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kız sesi çıkartabiliyorum. Klafes kız sesi çekmem yok mu?
Yok.
Vallahi.
Yok yok. Aga of. Oyna lan Efe.
Çok güzel.
Efe oyna lan. Zaten çok. Oğlum.
Hayır taktiği yapamadım.
Valla.
Hı. Oynayayım mı gerçekten? Gerçekten oynuyorum.
Oyna oyna. Efe git. Efe git. Efe git. Efe git. Elendim ben. Lan internet. Aga oynayamadım. Bak yukarıdan mesaj geldi, oynayamadım. Her şey gitti. İnternet.
Ben alacağım.
Alacaksın.
Ben alacağım.
Alacaksın.
Alamayacağım.
Alacaksın.
Alacağım.
Alacaksın. Ay şu mesajların artık var ya. Yeter ya.
Arkadaşlar abone olun da 10K tekstür pekini alın bak ya. Abone olmayanların da geçmişsiniz. <laughs>
Sus konuşma. Çok yanlış yerden gittim diyecektim. Doğru yerden gitmiş. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. Hadi Efe.
Hadi yapacağım.
Bakayım en üstte. Oo bu adam kazanacak. Net. En çok yer burada var.
Belki.
Adam in.
Yok.
Yo görürsün şimdi. Adam in. Uzun atlama. Helal.
Dur.
Adamın yeri daha fazla gibi. Efe şu önü kır. Bak şu yapış yapış olanı kır. Yapış yapış olan yeri kır. Adam belki atlar. Atlıyordu bak. Ha, kaybettin.
Atlamasın. Kaybettik.
Güzel maçtı. Şerefinle öl.
Ay! <laughs> Ya bak nerede ya?
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.